Belki yıllardır kalbinize taşıdığınız bir öğüt, belki başkası için ama aslında en çok kendiniz için kurduğunuz o cümle. Birine hayat tavsiyesi verecek olsanız neler söylerdiniz soruyoruz. Birine hayat tavsiyesi verecek olsanız neler söylerdiniz?
Hayat tavsiyesinde bulunmak aslında e, zor bir hadise. Çünkü herkesin kendine özgü bir yaşam felsefesi var. Ancak toplum olarak, Türk toplumu olarak fazla bilgiç bir topluma sahibiz. Aslında o denli genel kültüre sahip olmadığımız halde birçok e, fikir beyanında bulunarak insanlara e, her konuda ders vermek veya öğüt vermek pozisyonumuz oluyor. Bunların çoğu aslında hiçbir dayanağa e, uymuyor. İnsanların e, bir başkasını yaşam tarzı itibariyle kendi egemenliği altına alma isteğini e, şey görüyorum, yani uygunsuz görüyorum. Herkes kendi yaşam felsefesi altında bir yaşam bulacaktır. Şimdi insanlar, herkes aynı ekonomik yapıya sahip değil. Bir bakıyorsun birisi e, çok e, ekonomik açıdan zayıf bir aile ferdi oluyor. Kimisine bakıyorsunuz çok muhteşem bir gelir tablosuna sahip bir e, evlat oluyor. Onların gittikleri okullar farklı, yaşam tarzları farklı, giyim kuşamları farklı. Bunların her birine aynı öğüdü vermek mümkün değil. Şimdi öyle çocuklar var ki özel okula giden çocuklar, bunların rakamları aylık bir milyon liraya denk gelen çocuklar var. Şimdi bu çocuğun hayat felsefesiyle herhangi bir garip bir ailenin çocuğunun aynı felsefe içerisinde yaşaması veya ona sen şöyle mutlu olursun deme şansına sahip değiliz. Yani o e, çocuk e, her türlü alacağı kılık, kıyafet konusunda e, şey istiyor. Yani farklı boyutlarda çok yüksek e, çocukların alamayacağı rak- rakamlar konusunda e, e, o çocuğa sen şöyle yaşa deme hakkına sahip olmak mümkün değil. Mutlu yaşamak için şöyle bir durum var. E, bunu felsefe konusunda üst e, düzeydeki filozoflar söylemiş. E, üstteki kişiyi görmezsen, yani senden çok daha zengin olan bir kişiyi görmezsen kendini bir, bir nevi zengin zannedersin. Yani sahip olduğun değerler itibariyle. Ama hep e, üst döneme bakarsan e, Bir türlü oraya ulaşma şansın olmadığı için hep kederli olursun. Yani sıkıntıda olursun. Çünkü alamadığın şeyler var, ulaşamayacağın şeyler var, hayal edemediğin şeyler var. Bunları hayal edemediğin halde beynin hala onları isteme ve talep etme pozisyonunda ise ne olacaktır? Sürekli mutsuz olacaksın. Yani mutluluk çok farklı bir şey. Ee, dediğim gibi buraya gelip oturamayan, burayı hiç görmeyen çocuklar var. Denize e, daha doğduğundan e, belli bir yaşa kadar gelmiş olup da denizin ne olduğunu bilmeyen çocuklar var. Uçağı hiç bilmeyen çocuklar var. Efendime söyleyeyim, kaloriferli bir evin ne olduğunu bilmeyen çocuklar var. Dolayısıyla ekmek, bir parça ekmek için mücadele eden milyonlarca insan var. Bunları aynı mutluluk tezgahı içerisinde gözetmek mümkün değil. Yani yaşlı kesim var. Bu yaşlı kesimin hiçbir şekilde e, düzgün bir şekilde yaşamalarını emeklilerin veya e, bir yerde onları da mutlu edebilecek. Hala mesela e, biliyorsunuz altmış beş yaş üstü insanlar otobüse biniyor serbest diye, bunları hakir gören insanlar var. Yani bu neden böyle? Sanki o yıllarca bu ülkeye hizmet vermemiş. Efendim söyleyeyim, o yaşa durup dururken geliyor. Ya bunların hepsi o yaşa gelecek. Yaşadığın müddetçe o yaşa geleceksin inşallah. Dolayısıyla e, halbuki o insanlara e, hizmet ederek, gülümseyerek onların da daha çok mutlu olabilmelerini sağlayabilirsin. Yani mutluluk bir gülümsemeye bağlı, küçücük bir sevgiye bağlı. Karşıdaki insanı mutlu etmeye bağlı. Bunların hepsi mutluluğun bir kaynağı. Ama biz mutluluğu başka tarzda aradığımız için, hep hep ekonomik açıdan ele aldığımız için mutluluğu biraz zor. Sağlık, İnsanların en büyük mutluluk kaynağı. Şu anda şöyle oturmuş sohbet edebiliyorsak ya çok büyük bir mutluluk aslında. Sağlıklı bir şekilde. Ben öyle insanları tanıyorum ki iki adım atmak için çok sağlıklı olduğu halde bir anda iki adım atabilmesi için yani çok büyük desteklere ihtiyacı olan kişiler görüyorum. Bu yüzden dolayı başta sağlık, ekonomi, elbette destek, insani duyguları yitirmemek, karşılıklı sevgi, saygı, bunların hepsi mutluluğun birer kaynağı diyorum.
Birine hayat tavsiyesi verecek olsaydınız ne derdiniz?
Birine hayat tavsiyesi verirsem ilk önce gündüz uykusundan vazgeçmek lazım. Sabah erken kalkıp işin olsun olmasa.
Ondan sonra bu sosyal medyada gereksiz şey, yani gereksiz programlar var. Onlara fazla takılmamak lazım. Oyunlar bir, bilhassa. Oyun. Ee, bir de oyun.
Ne? Koyun mu? Ha, oyun.
Şu sosyal medyanın oyunları oluyor ya. O oyunlara zaman kaybetmek. Hani onların yerine daha kültürlü şeyler öğrenmek. Ondan sonra seveceği bir meslek dalını seçmek. Yani severek böyle zevkli bir meslek dalını seçtiği zaman insan bu da daha başarılı oluyor. Ee, sağlıklı yani tabii yani sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir hayat gerektiriyor. Ee, sağlığına dikkat etmesi lazım ki beyni daha güzel şeylere çalıştırmak için. Ee, biz de çok zorluk şeylerde yaşadık, zorluktan geçtik ama belirlediğimiz yolda yürüdüğün zaman muhakkak insan başarılı oluyor. Kesinlikle istek. Yani dua bir de istek. Yani dua, ben duadan çok hani dua istektir. Bir şeye istekli olduğun zaman muhakkak başarılı olur bu hayatta. E, doğru insanlar seçmek kesinlikle. Çevresindeki insanların e, yani karakteri çok önemli. Çünkü dost insanı yani arkadaş insanı çok geriye de götürür, ileriye de götürür. Bunları düzgün yaptığı sürece bence hayatta ailesinin dediğini yapmak, büyüklerin dediği. Bak anne baba hiçbir zaman kimsenin kötülüğünü istemesi imkansız. Tabii hiçbir anne baba bir çocuğunun geriye gitmesini istemez. Yani yanlış da söylese belki hani onların fikri eski kafa diyebiliriz ama gene de onların fikrini de düşünmek lazım. Yani bir işi yaparken araştırmak çok önemli. Hani en azından bir işi yapacağınızda üç dört yerde araştırıp adım atmak lazım. Bu hayatta işte bunları yaptığın sürece ben bir insanın e, başarısız olacağına inanmıyorum. Kesinlikle.
Ne güzel tavsiyeler verdiniz. Peki siz hayat tavsiyesi alır mıydınız birilerinden?
Tabii ki. Ben zaten alıyorum da. Bak kendimden küçük insanlardan bile hayat tavsiyesi alıyorum. Soruyorum bu nasıl yapabiliriz? Eğer o kişinin üç dört kişinin fikri birbirine uyuşuyorsa muhakkak e, bir başarılı olma durumu da oluyor. Yani ben alırım. Ben herkesten alırım. Her kesimden alırım. Her görüşten insanlardan da alırım. Yani aynı zamanda ayrı ayrı görüşte insanlar ortası hangisi mantığıma uyuyorsa onu yaparım. Yani kendimden yirmi yaş küçüğünden bile yeri geldiğinde tavsiye alırım yani.
Bu çok güzel bir özellik değil mi?
Bence güzel çünkü ben bunu daha önce birinden gördüm. Bizim orada çok büyük bir iş adamı vardı. Bir gün arkasında oturuyordum. Bir baktım küçük çocuğundan, oğlum dedi inşaatın kapısını buradan mı açmamız lazım, şuradan mı açmamız lazım derken ben merak ettim, Ali abi niye soruyorsun? Dedi ben herkesten tavsiye alırım. Küçük çocuğundan bile tavsiye alıyordu. Belki onun fikri daha güzel diyordu.
Ve inşaatın kapısını ona göre belirledi. Nereden açacağını. Evet.
Çocuk için de çok güzel bir olay değil mi?
Tabii çocuk da kendine güveni artar. Ha çocuk dedin de bir de çocukların muhakkak bir yurt dışı gezisi görmesi lazım. Kendilerine daha güven, güvenleri artar. Yani bir insanın e, yurt dışı veya da şehir dışı yerleri gördüğü zaman daha çok kendine güveni artıyor.
Kabuğunu daha rahat kırar değil mi?
Tabii ki evet, aynen öyle. Mesela biz eskiden kendi köyümüzden çıkmaktan korkardık. Köyden çıktık, şehire geldik. Şehirden daha çok güvenimiz arttı. Şehirden yurt dışına gittik. Yurt dışında daha çok kendime güvenim arttı. Onun için muhakkak çocukları bir yurt dışı veya da şehir dışı gezilerine götürmelerini tavsiye ederim yani.